Az önce dedim ki her gün aynı yolu yürümekten çok sıkıldım. Ve benim yürüme yolum var. Bir farklı, çok ufak bir farklılık yapayım. Bir sokak değiştireyim. Sokağın bir bölümüne su basmış ve hani şöyle dolanıp gideceğim. Buradaysa şöyle dolanıp gidersiniz yani su basmışsa. Böyle giderken giderken son anda işte çimli taraf orası. Çimin de içi ıslakmış ve ayağım full suya girdi. Ve şu an gün boyu ıslak bir ayakla devam etmek <laughs> zorundayım.
Böyle ters ışıkta anlaşılıyordur belki gözaltı şişlerim vesaire. Biraz da hastayım.
Şu an akşamın 10'u galiba. Cuma akşamı şu anda. İşten geldim ve bu saate kadar hiçbir şey yapmadım. Şimdi odamı temizlemem lazım. Çoraplarımla sweatshirt'ümün uyumu. Odanın halinden bahsedeyim size. Gördüğünüz gibi şurada bir ışık yanıyor. Söndürelim. Konuşurken bu ışığı yakıyorum çünkü bir ışıklı tripodum yok. İşte böyle. Burada ekilmesi gereken bir çiçeğim var. Geri alalım. Burada yatağımız. Onda bir şey yok ama şurası zaten her şeyi anlatıyor. Şurada kirli çamaşırlar var. O yüzden orayı böyle şöyle bir geçiyorum. Ütü ve süpürge getirdim şimdiden. Asıl sorun şurası. Yani gördüğünüz gibi üst üste bir sürü çamaşır. Evet, ara verdiğim süre zarfında sanmayın ki video çekmedim. <laughs> Sanmayın ki video editlemedim. Bu ara zamanlarında hep video çekmeye devam ettim ve editlemeye de devam ettim aslında. Ama paylaşmaya elim gitmedi. Gerçekten bir araya ihtiyacım vardı. O yüzden bu videoları böyle tamamını paylaşmak yerine bazı kesitlerini paylaşmaya karar verdim. Şu an seslendirmekte o kadar zorlanıyorum ki yani unutmuşum sanki kaçıncı tekrarı aldım bir cümle için. Neyse ki sizin sayenizde tekrardan alışacağım. Biliyorum çok güzel yorumlar geliyor ve beni gerçekten çok mutlu ediyor, çok fazla motive ediyor.
Şimdi ben çocuklardan bir hediye, Allah'ım çok kötü görünüyorum ya.
Ağlayacağım, neyse. Çocuklardan bir hediye aldım. Giden bazı öğrencilerim oldu başka okula geçen. Onlar tekrardan gelip bana böyle bir çiçek getirdiler. Çok tatlı, böyle not da vardı üstünde. Çok güzel kokuyordu ama şimdi ben daha ekmedim. 2 gün oldu. Perşembe günü geldi. Bugün cumartesi. Ve kötü kokmaya başladı. Büyük ihtimal ekilmek istiyor. Ölüyor da olabilir. Daha fazla bekletmek istemiyorum. Bu videoda onu da ekeceğiz inşallah. O zaman başlayalım. Yani ben ne zaman şöyle tutmayı öğreneceğim? Bak böyle gayet güzel. Sürekli şöyle tuttuğumdan patates gibi çıkıyorum. Şubat ayı benim için zor bir aydı. Çünkü neden kaynaklandığını bilmiyorum ama benim cildim çok hassas ve bazen roza ve egzama nöbetleri geçiriyor. Şubat ayında da hatta Mart'ta da devam etti. Göz kapaklarımda egzamalar oluştu ve gerçekten gözlerimi açmakta dahi zorlanmaya başladım. Hastaneye gitmek de artık istemiyorum çünkü orada da böyle net bir çözüm gerçekten bulamıyorlar. Yani anlık çözümler üretiyorlar.
Dün çekmediğim bazı şeyler yaptım çekmezken. Şuraları düzenledim şöyle. Olabildiğince ama daha buralar böyle ütülediklerimi falan böyle daha karışık duruyor. Şimdi buraya bir gireceğim.
Bu cilt hastalıklarına ek olarak bir de dönemsel hastalıklar, gripler vesaire geçirdiğim için epey zorlayıcı bir aydı Şubat ayı. Gerçekten seslendirirken de böyle geçmiş bir ayı seslendirmek çok tuhaf hissettiriyor. Ve hayatını videoya kaydetmek bana çok iyi hissettirdi, dönüp izleyebilmek. Bunu sadece paylaşmak amacıyla olmasa bile yapabilmek bence çok güzel bir şey. Herkesin deneyimlemesi gerektiğini düşündüğüm bir şey. Okul öncesi yaş grubuyla çalıştığım için bu da lazım olur. Bunu da bir aktivitede kullanırız. Bunu da bir etkinlikte kullanırız diye biriktirdiğim her şeyi <laughs> biraz ayrıştırmaya gittim burada. Bu düzenlemeden sonraki düzeni hala bozmadım. Gayet düzenli bir şekilde devam ettirdim. Tebrik ederim kendimi. Şunu da kabul ediyorum. Elbet bir gün bozulacak bu düzen. Bunun da bir sorun olmadığını kendime anlatıyorum, kabul ettirmeye çalışıyorum diyebiliriz. Çekmecelerin düzenini ne kadar sağlayabildiysem şuranın da düzenini o kadar sağlayamadım diyebilirim. Yani 1110. değişimi olabilir buranın. Gerçekten bu kalemleri, kitapları, defterleri bir yerlere sığdıramama durumu içerisindeyim.
Çiçeği ekemedim çünkü toprak yok ve saksı da tam olarak yok. Yani bunun içine iç saksı alınması gerekiyor. O yüzden böyle kaldı. Buraya zaten hiçbir şey ellemedim. Sadece buradaki kitapları azaltıp bazılarını buraya eklemek zorunda kaldım. Çünkü okumak istediklerim var. Diğerlerini kaldırdım. Dolabı zaten göstermiştim. Ne yaptığımı için düzenledim. Biraz orada da kitaplar var. Zaten düzenli. Burada bir şey yok. Burayı halletmiştik.
Bir yerleri temizlerken podcast dinleme alışkanlığı edindim ve bu alışkanlıktan çok memnunum gerçekten. Genelde böyle bir sezon podcast'i bitirmiş oluyorum bir temizlikte. Eğer sizin de takip ettiğiniz podcastler varsa muhakkak bana yorumlarda yazın. Yeni podcast keşfetmeye, podcastler keşfetmeye çalışıyorum. Özellikle İngilizce podcast arayışı içerisindeyim.
Niye kalktın? Terliklerimin, çoraplarımın uyumu.
Bu sene Ramazan Mart ayındaydı ve bilmiyorum, çok güzel geçti Ramazan benim için. Hatta 2024'ün favori ayı Mart ayı olabilir benim için. Bu videoyu izlerken siz de Şubat'ta ben ne yapıyordum ya da Mart'ta Ramazan benim için nasıl geçmişti diye düşünmenizi istiyorum gerçekten. Mart genel olarak soğuk geçmişti ama sonlarına doğru havalar ısınmaya başlamıştı ve biz de o ısınan günlerin birinde bahçede aile Ramazanı yaptık. Gerçekten çok güzeldi. Ramazan büyük, upuzun sofralarla güzel.
Aile Ramazanı yapıyoruz. Ve 25 kişi falan olacağız toplam. 24-25 kişi. Oh, esti rüzgar. Ya resmen yaz geldi, inanamıyorum.
Bu aylarda sahil hem boş oluyor hem de havalar ısındığı için çok güzel bir atmosfer oluşturuyor. Artık Nisan ayında tamamen cildim düzeldiği için ayrıca çok mutluyum.
Teyze bunu tanıyor musun sen?
Gördük. Ne güzel saçını aldı.
Ay, ne güzel aldı. Kız mı erkek mi teyze bu?
Yakışıklı oldu. Bilmem. Hiç etkisi olmayacakmış gibi bir şey. Küçük bir kargo açılımı sahnesi yaşıyoruz şu anda. Kapı önünde oturup kargo açmakta, yani ne bileyim. <laughs> Bu dönem işte büyük sivilceler de çıkardığım için bir böyle bant, sivilce bandı gibi bir şey vardı. Ondan satın aldım, denedim. Fena değil bu arada bu. Havalar ısındıkça deniz kenarında vakit geçirme isteğim <laughs> daha da artıyor ve kendimle bir ders çalışma date'ine çıktım. Ve bir misafir.
Bir tane senin bir senin. Aa, burnuna bakıyor. Ne oldu? Ne oldu? İmdat! İmdat!
Yüzüm ne kadar parlıyor şu anda. Gidecek ama merak etmeyin.
Havalar niye böyle ya? Bir yaz geliyor, bir kış, ben anlamadım ki. Bir gün yazken bir gün kış yani gerçekten. Arada aşırı büyük bir fark var. Bu arada sabahları C vitamini sürüyorum yüzüme ve <laughs> aşırı parlıyor.
Okey. Termosa kahve yapacağım şimdi sadece ve çıkacağım. Bu kadar.
Piyano dersine ve ders çalışmaya gidiyoruz birlikte. Gözlerim ne kadar şiş görüyorsunuz. Uykusuzluk. <laughs> Ya şu elektrik telleri. Bulutlarla arama girmeyin, tamam mı? Genelde kendimle vakit geçirirken, ders çalışırken bile bunların her birini evde yapıyorum, yapıyordum diyebilirim. Ama bazen gerçekten kendi kendine dışarıda vakit geçirmenin de çok önemli olduğunu düşünüyorum. İçinizdeki ses genelde boş ver ya, evde çalış ya da boş ver ya, şimdi dışarıda tek başına kitap okuma, tek başına dolaşma vesaire <laughs> diyebilir, diyecektir. Ama o adımı attıktan sonra da gidip döndükten sonra da çok iyi hissettiriyor gerçekten.
Kütüphane o kadar sessiz ve sıcak ki uykum geldi. Aşırı uykum geldi.
İşte Şubat ve Mart ayından sonra benimle birlikte ders çalışın videosu tam olarak böyle geçmişti. Ama paylaşamamıştım. Bazı kesitlerini burada görüyorsunuz. Belki bir gün yine benimle birlikte çalışın videosu çekeriz. Nisan ayını bol ders çalışarak ve aynı zamanda kendimle vakit geçirerek geçirmiş oldum.
Bu şekilde ortaya çıkar. Şu gördüğünüz kalıplar, şu böyle masaya koymuş doğum günü olan bir kız çocuğunun kalıpları. Bir tane de teşhirde.
O zaten şeydeki, teşhirde.
Evet, kitabı aldık, aynı zamanda bulduk. Bu da kitabın klişeleri.
Kombinimi sevince kombin çok tatlı olmamış değil mi? Her türlü kombinin üstüne giydim. Asla vazgeçmedim. Sonra göz göz bulmuştum. Kendime baktım ama vazgeçtim sonra. Artık günde sadece bir kahve içiyorum. Bir bardak kahve. O yüzden o hakkımı da yanıma alıyorum. Eve gelince bitki çayı falan içmeye çalışıyorum. Başaracağız. Şöyle, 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 şöyle. Aa, motorumun anahtarlarını almadım. Selam. Bu kadar. Bakayım. Yürürken çekmeye çalışıyorum.
Oha ne çok çıkmış.
Çok çekmiş.
Oha çok iyi.
Yalnız çok korkutucu.
Çok iyi.
Bebeğim yanıma yat. Yanıma yat. Heh.
Bu süreçte okuduğum kitapları da paylaşamadığım için geçmişe yönelik paylaşımlarda da bulunacağım. Instagram hesabımdan paylaşıyor olacağım. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bu video biraz daha az konuşmalı, <laughs> biraz daha gündelik konuşmalı bir video oldu. Podvlog denir mi bilmiyorum, sanmıyorum. Ama olsun, bu da böyle bir video oldu. Peki bu süreçte sizler neler yaptınız? Bazen yorumlarda siz de nasıl olduğunuzdan, neler yaptığınızdan bahsediyorsunuz ve ilerleyen süreçlerde acaba diyorum hala aynı duygularımı paylaşıyoruz, aynı şeyleri mi yapıyoruz diye merak ediyorum gerçekten.
Dostum.
Günaydın. Dün deprem oldu ve ben gece gerçekten hiç uyuyamadım. Sürekli sıçradım. Yani böyle tam dalacağım, tekrardan uyandım. Çok tedirgin etti beni niyeyse. Bakın elime kına yaktım. Böyle oldu. Tatlı duruyor bence. Biraz çok kırmızı sadece rengi. Yani bu kadar kırmızı olmasını beklemiyordum. Kahverengi bekliyordum. Ama bu kadar kırmızı çıktı. Sabah motorun maalesef ki tekeri patladı ve işe gidemedim. Yani motorla gidemedim. O yüzden şimdi motorun tekerini daha doğrusu yaptırmaya gidiyorum. Bu yolculukta birlikte yürüdüğümüz için çok mutluyum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gökyüzüne bakmayı hatırlayın. Sonunda buradayım. Çok uzun zamandır bu kameranın, bu telefonun aslında kameram yok. Neyse. Bu kameranın kamera kısmına bakmıyordum. Ve tuhaf hissettiriyor. Özlemişim sanırım.